Merhaba değerli dostlar. Bugün günlerden cumartesi. Tabii ki hafta sonu bildiğiniz gibi bizim fırın sefamız başladı. Şömine karşısına geçtik. Şimdi sizlere kısaca bir fırınımızla ilgili bir video çekmek istedim. Bazı arkadaşlarımız özellikle rica etti. Onlar için şöyle kısa bir video hazırladım. Evet, şimdi kameranın yönünü değiştirmek için kapatmalıyım. Duyduğunuz gibi çatırtılar geliyor. Evet arkadaşlar, şu anda fırınımıza yeni ateşimizi verdik. Yaklaşık bir 3 dakika falan oldu. 3-4 dakika. Şöyle fırınımız gördüğünüz gibi kubbe şeklinde yuvarlak bir biçimde yaptık. Normalde sağ tarafa genelde gözlük olarak kullanıyorum. İçinin taşı var, şu anda onu koymadım. Öncelikle fırın tamamen 2 saate yakın veya 2,5 saate yakın içinde ateş yakıp tamamen yayıyoruz zemine. O zeminin taşları iyice kızması gerekiyor. Zeminin taşları yaklaşık tahminim olarak bir 2 saat veya 3 saat civarında ateş yandıktan sonra tamamen kızıyor. Ondan sonra normalde yaklaşık yanılmıyorsam ilk başladığımızda sıcak fırında ortalama yaklaşık bir 40 kiloya kadar bir ekmek pişirebiliyoruz. Ondan sonra tekrar bir zemine biraz köz dağıtmam gerekiyor. Tekrar zemini ısıtıyoruz. Ondan sonra tekrar ekmeğimizi pişirmeye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi çatır çatır yanıyor. Şöyle içinin genişliği yuvarlak kubbe şeklinde ama yanılmıyorsam 1 metre 40 santim genişliğe sahip. Yüksekliği de yaklaşık bir aşağı yukarı 70 santime yakın var. Normalde bir içten gördüğünüz gibi ateşin yandığı yerden fırının içinden bir kendi bacası var. Ve bir de şu ön taraftan gördüğünüz gibi siyahlanmış olan yer, ateşten daha fazla, birden fazla ateş yaktığımız zaman fazlasını buradan tahliye etmesi için ekstra bir baca koyduk. O da işte gördüğünüz gibi bu tarafta. Zaten o siyah yerden direktmen çıkan duman, oradan baca var. Bacadan yukarı çıkıyor. Sizlere normalde arka tarafta tekrar şeyi de göstereyim. Bacaları. Şimdi normalde fırınlarda genellikle bir baca kullanılır. Yani biz önde içeriye his duman olmaması için ekstradan ön tarafa bir baca daha koyduk. Ha nedir? Şöyle bir şey var. Köy yerlerinde bildiğiniz gibi normalde fırınlar, köy fırınları kenarda sağ taraf veya sol taraf bilmiyorum artık kullanışa göre gözlükler oluyor. Normalde bir de altta zeminin ön tarafında böyle bir alttan boşluk oluyor. Hani oraya közü yayıyorlar ki fırının altı soğumasın, oraya köz verdikleri zaman ekmeğin altında pişiriyor.
Ha, bizim fırının şeyi yaklaşık bir işte diyelim 40 kilo, 40 kiloluk hamuru ortalama bir saat içinde rahatlıkla çıkartabiliyorum. Pişirmeyi gerçekleştiriyoruz. Fırınımın içine yaklaşık tabii ki ekmeğin büyüklüğüne göre değişiyor. Normal boyutta yaparsam 10 tane, 11 tane civarı alıyor veya 12 tane. Ama küçük yaptığın zaman bu 15-16'ya da çıkıyor ama o zaman ne olur? Daha sıklıkla ekmek atıp sürekli hareket etmek zorundasınız. O yüzden orta boy yapmak tam ideal. Fırınımızın yüksekliği gördüğünüz gibi ortalama bir erkek boyuna baz aldığımız zaman göbek hizasında fırının alt zemin olması gerekiyor. Çünkü hani küreği fırınlarda çalışanlar rahatlıkla kullanabilmek için işte gördüğünüz gibi küreklerimiz orada dizili. İşte birisini odunlar, siyah olan odunlar atmak için kullanıyoruz. Ortadaki demir olanı. Sağ taraftakisi ekmek. Sol taraftaki de onunla da tabii ki fırın içine ekmek atıyoruz. Böyle bir değişik bir şey de yaptım tabii ki masalar. Çünkü fırından çıkan ekmekleri burada masalarımıza atıyoruz. Gördüğünüz gibi 3 tane bir siyah tahta var. Üzerine örtü seriyoruz. Kat kat açılıyor. Ben onlara menteşe koydum. Bunlara da işte ekmeklerimizi diziyor. Yoksa mesela bunlar olmadığı zaman sürekli mecbur ekmekler piştikçe içeriye eve taşımamız gerekiyor. Yer sıkıntımız vardı. Şu anda makinemiz var. O yüzden şeyi açamıyorum. Şuradan bir deneyelim tekrar. Yine bir katını yine açalım sizler için. Evet, şunu da alalım buradan. Evet, gördüğünüz gibi yan taraflarda sürgülü menteşe yaptım. Ve işte böyle geliyor. Arasında diyelim yaklaşık bir 13-14 santimlik bir boşluk bıraktık. Kat kat. Bunların alt kat dolduktan sonra üsttekine geçiyoruz. Tekrar örtü atıyoruz. O da dolunca tekrar bir üsttekisine geçiyoruz. İşte bunu da yine açabiliriz. Bu açıkmış zaten. Evet. Hani kimsenin üzerine gelip düşmemesi için iki taraflı gördüğünüz gibi menteşeyle tutturduk. İşte böyle. Ya bazı şeylerde yerden kazanmak için, çünkü fırın evimiz biraz oldukça küçük. Hani yerden kazanmak için altına işte dolabımızı evden getirdik. Tekerlek koyduk özellikle. İşte hani fırın zemin taş olduğu için yıkamada kolaylık olsun. Hani toz, işte un falan pislik kalmaması için rahatlıkla sağ tarafa çekiyoruz. Su tutup altını yıkadıktan sonra tekrar geri yerine sürüyoruz. Tabii bu arada fırınımız yavaş yavaş yanmaya başladı. Şimdi onun için de odun atmamız gerekiyor. Birazdan atarız. Şöyle arka taraftan da size gösterelim. İşte hamur yoğurma makinesi üzerine örtü atılmış şu anda. Üzeri kapalı. Şöyle bir açalım. Türkiye'den getirdik, yaklaşık 35 kilo hamur yoğuruyor. Altına bir özel tekerleğine şey yaptırdım ki altını temizlemek için kolay olsun. Evet, burada da iki tane yine masamız var. Gördüğünüz gibi onlar da açılıyor. Bunların kullanımı ne da hamuru künt aldığımız zaman hani bir sıra diziyoruz. Tekrar ikinci katı indiriyoruz. İkinci kata da tekrar künt alıyoruz.
Bu masada arada bazen böyle işte ıvır zıvıra kullanıyorlar. Daha yeni yeni işte lavabomuzu koyduk. Lamba elektriğimizi falan yeni çektik. Ya bazı durumlar tabii ki aceleye gelmiyor. İşte bu maddi olur, bazı sıkıntılar olur. Çünkü öncelikle halletmemiz gereken işler de var. Şimdi şöyle yapalım. Bir uzaktan öncelikle bir çekimini gerçekleştirelim. Gördüğünüz gibi işte fırın evimiz burası. Da böyle daha genişçe alalım. Evet, gördüğünüz gibi iki tane soldaki koyu renkte olan fırınımızın ana içinde olan baca. Oradan fırının dumanı çıkıyor. Ön taraftaki açık renkte olan sağ taraftakisi ise tahliye ekstra fırın evimizin içine daha fazla duman gelmemesi için, tavanı isletmemesi için ekstra önden bir şey koyduk tabii ki. Bu arada Posoflu ve işte köylü hemşerilerimiz, kardeşlerimiz, abilerimiz bilirler, şu görmüş olduğunuz meyve ağacı Posof'ta çok nadir böyle getirilen, herkesin isteyip de bulamadığı bir meyve ağacı. Çekirdeğini getirip yetiştirdim çekirdekten. Tabii ki nasıl olacağını bilemiyorum. Şu anda arka tarafta da bundan yine 3 tane veya 4 tane var fidan şeklinde. Yaklaşık 2 senelik bir fidan. Ne olduğunu söylesem tabii ki bazıları inanmaz. Ardahan ve Posof yöresinde Artvin tarafından gelen küçük siyah hurma, o hurma ağaçları işte bu görmüş olduğunuz ikisi. Özellikle aradım, buldum ve getirip ektim. Evet, burada da böyle bir ekstra fırın evimiz için stok yaptık, odunlar için. Gördüğünüz gibi yaklaşamıyoruz fazla, tel çeperimiz var yan tarafta. Burada işte böyle odunlarımızı stokladık. Tabii ki ta karşıda uzakta da görünüyor. Gerçi bir orada da şeyimiz var. Evet, orası da odunluk görünüyor. Orası da bizlere ait. Tabii ki bu arada böyle bir gidelim. Oraya doğru geçebilirsek güzel olur. Aha. Bunlar da tabii ki küsmüşler birbirlerine. Yine burada ceviz ağaçları ektik. Köyden getirdim kendi evimizin arkasındaki güzel iri ve ince kabuklu ceviz ağaçları. Burada bir tane var. Burada bir tane var. Böyle yetiştiriyoruz artık saksılarda. İşte yine bunlar da o erik ağaçları, hurma ağaçları şu ikisi. Evet, yine burada da bir ceviz ağacımız var. Aman tanrım. Bunları kim küstürmüş? Hepsi birbirine küsmüş gördüğünüz gibi her taraf hepsi ayrı yöne bakıyor.
Hafta sonunun bu yanını seviyorum. Şöyle fırını yakıp şu çatırtı sesini dinlemek kadar güzel ve hoş bir şey yok tabii ki. Gördüğünüz gibi yan tarafı odunlarımızı da hazırladık gözlük için. Onlar da orada biraz beklesinler. Önce bir fırınımız iyice narlaştıktan sonra birazdan da hamurumuzu yoğurmaya başlarız. Çünkü hamurumuzu erken yoğurduğumuz zaman normalde hemen eşkiyor. Hava sıcak olduğu için, yaza doğru geldiğimiz için tabii ki hamur çok çabuk eşkiyor. O zaman ekmekleri iyi olmuyor. O yüzden biraz beklememiz gerekiyor. Hamuru yoğurduktan sonra işte eşkiyor normalde. Eşkidikten sonra tekrar künt alınıyor. Küntte de biraz beklememiz gerekiyor ekmek daha iyi olması için. İşte şu sesi dinlemek keyifli oluyor. Fırını nasıl yaptığımıza gelince arkadaşlar, gördüğünüz gibi kırmızı tuğladan yaklaşık 4 sıra üst üste dizdik. Yaklaşık 20 santimden 20, 40, 60, 80, 80 santim dizdikten sonra gördüğünüz gibi tabii ki fırının ölçüsünü, genişliğini, büyüklüğünü siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ondan sonra üzerine tekrar gördüğünüz gibi beton döktük. Bu gördüğünüz teneke ise içinden külünü boşaltmak için fazla oraya alıyoruz. Geç fazla kullanmıyoruz da bize her ihtimale karşı yaptık. Betonumuza yaklaşık şöyle, burası normalde çok geniş, yaklaşık bir ortalama bir 30 santim falan var. Ama biz ne yaptık? 10 santimlik beton döktük. Üzerine cam parçaları döktük. Yaklaşık bir 10 santim cam döktük. Onun üzerine tekrar bir 5 santim civarı tekrar beton attık. Sonra da Türkiye'den getirdiğim yanmış taşlar fırın için. Onları da üzerine dizdik. Tabii ki fırın etrafında yanmış taşlardan kullandık her tarafına. Çünkü beton veya çimento gibi vesaire diğer şeyleri kesinlikle kullanmayın. Çünkü zamanla ateşin ısısından dolayı kurudukça patlayıp dökülüyor, parçalanıyor yani. En iyisi yanmış taş fırın için ideal. Yani kapağımız yüksekliği 30 santime, genişliği 60 santim. Gördüğünüz gibi. Bu önden dıştan süs taşını biz yaptık. Normalde arasına doldurmam gerekiyor. Tabii ki ona da zamanım olmadı. Gördüğünüz gibi bayağı bir güçlü, kuvvetli bir ateş yaptı. Şöyle bir sesi dinlemek isterseniz yakından sizin için çekebilirim. Evet.
Ne kadar çok? Yok. Bunlar ne bileyim.
Evet, hamurumuzu yoğurmaya başladık arkadaşlar. Fırınımız yanıyor. Gördüğünüz gibi Türkiye yoğuruyor. Kaç paket un kullanıyoruz?
20 kilodan yapacağız bugün.
20 kilo. Tek seferde mi yoğuracağız yoksa bir seferde 20 kilo yoğuracağız?
Bir seferde makine.
Tamam. Güzel. Paketlerimiz de birer kiloluk. Şu anda suyumuzu attık, mayamızı attık. Kesinlikle içinde katkı maddesi herhangi hiçbir şey yok. Sadece su ve maya var. Başka bir şey katıldı mı yok değil mi? Bildiğim kadarıyla.
Yok. 2 litre süt.
Ha, 2 litre süt.
20 kilo una 2 litre süt.
20 kilo una duyduğunuz gibi 2 litre süt attık. Şimdi alttaki kazanımız normalde dönmüyor. Üstteki karıştırıcı kendi hamur olmaya başladığı zaman yavaş yavaş tabii ki kazanımızı da çeviriyor. Bu unun kokusu burnuma vurunca yıllar önce değirmene gittiğim günler aklıma geldi. Değirmende o unun kokusu insanın burnuna şey gibi geliyordu, böyle değişik geliyordu. Ama gerçekten güzel oluyor unun kokusu. Özellikle bir de taze şey buğday olduğu zaman çok farklı oluyor.
Dolap.
Yaklaşık kovamızda 5 litre ki. Bundan ne kadar su dökmüştü? Bir defa mı döktüm ilk başta?
Bilmiyorum.
Yaklaşık 10 litre yani. Kıvamına göre, hamurun kıvamına göre ilave edebiliriz tabii ki.
Kıvamına göre.
Bu arada bakalım fırınımız yanıyor mu yine? Evet. Fırınımız yanıyor ya. İyidir. Şu anda tavanı beyazlamamış. Tavan ne zaman beyazlaştığı zaman içerisi, o zaman hamurumuz, fırınımız hazır demektir. Adazalım ne diyorsunuz?
Hı?
Adazalım ne diyorsunuz diyeyim. Hamur mu yoğuruyorsunuz?
He.
Maşallah maşallah, yavaş yavaş başladı. Hamurumuz yoğrula dursun.
Üstüne mi yedirdin?
Gördüğünüz gibi tavan ilk başta yaktığımızda simsiyah his oluyordu. Şu anda tavan tamamen bembeyaz oldu. Sıcaklığı buraya yüzüme vuruyor. Yaklaşık bir yarım saat sonra inşallah ekmeğimizi de pişirmeye hazır. Taş fırınımız odun ateşinde. Saf, katkısız, doğal bildiğimiz köy ekmeğini.
Kendimiz pişiriyoruz burada. Tabii ki ekmeklerini de yine fotoğraflarını arada eklerim videomuzun içine. Hamurumuzu da yoğurduk. Şu anda eşkimesini bekliyoruz tabii ki. Ondan sonra birazdan normalde küntü alırız. Evet, hamurumuz burada eşkimeye bırakıldı. Hava bugün güzel, serin. Sıcak olduğu zaman fırın karşısında durulmuyor. Bugün tam ideal bir gün fırın yapmak için. Tabii biraz rüzgar var ama onda fazla zararı yok. Buradan da hamurumuzu alıyoruz. Direkt makinenin içine. Evet, şu anda küntlerimizi almaya başladık gördüğünüz gibi.
Künt değil mi? Yumak diyor.
Yumak mı? Her yörenin şeyi farklı. Posoflularda künt olur, yumak da olabilir. Fark etmez, değişen bir şey yok. Ha yumak, ha künt. Sonuçta hamur mu hamur. Evet, burada da tabii ki değişik bir alma tarzı.
Ben beceremiyorum. Benim elimi çekme.
Önemli değil. Boş yakından çıkıyor. Sadece göstereyim. Eliniz ayağınız birbirine dolaşmasın. Evet, şimdi üzerlerini. Yok, örtebiliriz.
Gülay kaç tane kız?
Evet, örtebiliriz.
Ama örtümüz güzel olmaz mı çekimi?
Yok, önemli değil ya, yok.
Orası iyi ya, üstünü örtünce daha çektiler.
Tamam. Yok.
Kaç tane?
Kadar. Evet, şimdi aldık, üzerine örtüyoruz.
Bir tane var zaten.
Abi balığı sürmüyor musun?